Evet arkadaşlar, bugün Göğcalık Tepesi'ndeyiz. Dayımla beraberiz. Oğlum da kameraman. Bugün yine buraları sizlere tanıtacağız. Daha önceki videomuzda küçük bir tanıtım yapmıştık. Bugün daha geniş bir tanıtım yapmayı düşünüyoruz. Evet dayı, nasıl buldun buraları?
Vallahi işte şimdi normalde baktığın zaman Göğcalık tam ev yapmak istiyorsun, buraya kuracaksın. Bütün manzarasıyla, her şeyle burası bir harika. Kışın durulur. Biraz zor gerçi, rüzgar alır o kadar ama devlet de yaptırmaz zaten de.
Ne kadar oldu sen buraları görmeli dayı?
Ben en son 3 yıl önce geldiydim ben gene. Daha buraları hiç görmeyen insanlarımız var, köylülerimiz var maalesef. Ben onların adına üzülüyorum. Evet, köyümüz kalktı. Köyümüz burası Göğcalık. Aşağıya doğru indiğimiz zaman bu işte köyün başına iniyor. Yani şöyle ora bile bayağı açılmış. Şimdi buralardan kalkıp gidip de hiç buralara geri gelmeyen arkadaşlara, eşe, dosta, abilerimize, amcalarımıza yani gerçekten buralara gelmelerini, buraları görmelerini tavsiye ederim. Harika bir temiz havası var.
Şu karşısı o kayalık olan yer Çakırçöylük müydü dayı?
Orası çok geniş bir
Şurası Çakırçöylü'ydü, şu kayaların olduğu yer. Orada büyük bir iniş vardı, hatırlar mısın?
Evet
Çok büyük bir iniş vardı.
küçük bir yol vardı, keçi yolu vardı.
He. Ha, çok küçük bir yol vardı. Kayalar düşerdi. Biz çocuktuk o zaman.
Evet, keçi yolu vardı.
Bazen balığa gittiğimizde öyle yaşanırdı Kızılırmak etrafında. Oradan yukarıya doğru çıkınca şurada büyük bir arazi vardı. Arazi vardı orada. Hemen kayalıktan buğa doğru arazi, Çayderesi'nin ağzına kadar çok büyük araziler vardı. Hatta orada bir hayat vardı, hatırlar mısın?
Hayatı köyün önünde.
Karşıda bir köyün önünde bir hayat vardı. Orada hayvanlar durardı eskiden.
Şimdi
Diğer yerde hacının koyuydu orası, şimdi Çayderesi ama hacı yaşardı orada. Bize şey getirdi, köye armut elma bir şeyler getirir satardı. Bal da getirirdi hacı, bu arada balcıydı, onu da unutmayalım şimdi. Körermet hacıydı herhalde, öyle değil mi dayı? Yanlış söylersem düşün. Güzel.
olabilir, ben çok bu kadar
Evet, Körermet hacı oraydı. Oraları zomlayabilirsin oğlum, onları alabilirsin rahat rahat.
şimdi
Oradan doğru yukarıya doğru tanır mısın? Orada bir tane Selim'in dermeni vardı. Hemen burnun ucunda.
o şey ise ırmağın kenarında senin. Ha, evet ha.
Irmağın kenarında. Ben şimdi ırmak olaraktan anlatıyorum.
Köy önünü anlatıyor. Ha, köyün biz de tamam.
Ha, köyün içini anlatarak gidiyorum. Oradaki ırmak tam şu burunda, görünen burunda dermen vardı.
Evet. Evet. Ama değirmen çalışmıyordu.
Eski bir dermen ama son dönemlerde tabii bizim zamanımızda çalışmıyordu.
Evet. Ha.
Biz geç kalmıştık onu görmek için. Yine o dermenin üzerine doğru çok büyük kayalar vardı. Tam su içinde kaldı bunlar. Irmağın yatağını anlatayım size.
Şu ırmağın Top oynadığımız yerleri anlatıyor.
Ha, oradan gelirdik, orada yüzerdik hatta o kayaların dibinde böyle kayalar karnımıza sürterdi. Çok da şiddetli akardı o zaman su. Yukarıya doğru geldiğimizde alancığın altında Mutu'nun Çakı'nın evi vardı. Mutu'nun Çakı'nın evi. Bir meyvalığı vardı. Hatırlar mısın dayı?
Evet, ben evet onun oğluyla beraber okudum.
O zaman şu kaya, o zaman kaya suda değildi. Şu gördüğünüz sudaki kaya. O zaman suda değildi ama kayanın altına doğru su girerdi ırmak. Çok bir derinlik vardı orada. Oraya biz de çok giderdik. Balığa giderdik o zaman. O zamanlar tabii çocuktuk. Oralara atlardık. Orada karşısına doğru tatlı sular vardı ama. Şimdi,
Bu geniş alan köyümüzün yazısı yani.
heh.
Yazı geniş alanı.
Hı hı.
Şu an görülmüş olduğu yazı dediğimiz resimlerimizde de görülmüş olan yazı yeri geniş olanı yazı.
Şimdi şey olaraktan belki böyle baktığın zaman çok kısa gözükür ama gerçekten çok uzun bir yazı vardı.
Evet.
Şimdi dursaydı herhalde çok iyi bir pirinçli olurdu. Pirinçlik zaten. Şu karşılarda yine böyle arazi, düz araziler. Taş olmazdı düz arazimiz. Kumsaldı. Hem de biz de çok da top oynardık. Bizim şu ortalara doğru bir mezarlığımız vardı. Mezarlıktan o yanda top oynamaya giderdik. Burası aslında çok geniş bir alan. Yani suyla dolunca kısa mesafe gözüküyor ama yürümeye kalktığın zaman gerçekten geniş bir alandır.
Geniş alan, geniş.
Evet. Oradan bizim mevkimiz zaten sınırlarımız Sarıkaya'da bitiyor. Sarıkaya bizim son sınırımızdı. Öyle değil mi dayı? Yanılıyor mu?
Evet, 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 evet. Sarıkaya'da
Sarıkaya son sınırımızdı. Sarıkaya'dan çıkardık. Onlarda da şeyler olurdu. Zeytin ağaçları vardı. Hatırlar mısın? Sarıkaya'nın bu kısmında zeytin ağaçları vardı. Tabii biz o zaman zeytinin ne olduğunu belki de yapmayı bilmiyorduk.
yapmıyorduk, bilmiyorduk.
Oralarda israf olurdu.
Tabii, tabii ki yapmayı
Bilgi sahibi değildik ama küçük küçük zeytinler olurdu.
bilmiyorduk. Hatta bizim Durmuş Hoca'nın hanımı Ayşe ablamız onu yapıyordu. Bir ara toplayıp yapıyordu. Ben onu öyle hatırlıyorum. Ama onu biz bilmiyorduk. Öbür burada bir de Sarnıç dediğimiz bir yer vardı. Orada bir çeşme vardı, su vardı. Yani
Sandıç şu suyun bu yan ortasına yakın kalırdı yine de. Bayağı bir aşağıda.
evet, sarnıç vardı.
Suyun içinde tabii.
Ya bunlar şeylerin yerleri yani mevkiler, mevki olarak, isim olarak. Ondan sonra bu yana doğru mezarlık kaşımız vardı.
Mezarlık kaşımız tahmini de şu burunun ucuna doğru çıkar.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Şu burunun ucu bence mezarlık kaşına inebilir o burun.
Olabilir, olabilir.
Şöyle hesapladığımız zaman o da suyun yaklaşık ortalarına falan gelir.
Hesabı yaptığımızda, evet, hesap yaptığımız zaman hemen hemen çünkü biri cenazemiz olduğunda kenarlarına taş koymak için köylü tepeye doğru çıkardı taş toplamak için.
Tabii. Hemen hemen eşittir o.
Herkes birer taş getirirdi.
Oğlum az gelirsen,
Cenazemizin şeylerine koyduk.
şuraya çekersen, burası bizim köyün deresiydi. Yani bizim Çaydere, karşıdaki çay deresinin devamı. Hem de bizim evin arkasındaydı. Bizim ev yakındı dereye biraz. Burada yukarıda senin kayınpederin falan ev vardı dere kenarında.
Böyle hafızamızda öyle tazelersek.
Eminim Mehmet.
Burada öyleydi. Emin Mehmet dedemin evi vardı orada. İşte bayağı bizim köylerin evi vardı. Şimdi tek tek isimleri sayarsak sayamıyoruz. Çünkü bu kadar hafızamız yetmedi şu an için. Yetmiyor.
Oraya doğru Katran'ın evi oradaydı.
Oradan çıkarsak yukarıya doğru bize o zaman çok yüksekti. Her ne kadar şimdi alçak gözükse de bize bayağı yüksekti bu Belce kısmı. Bize bayağı yüksekti. Böyle şimdi su dolunca alçaldı ama biz oraya yarım saatte varıyor muyduk dayı? Yarım saat sürüyor muydu yürüyerekten Belce?
Tabii ki yer bu o kadar yakın değildi.
Yarım saat sürüyordu. Oradan doğru gelince şuradaki ev var bir tane. Gecekondu'nun evi. Gecekondu'nun evi. Şurada bir ev var tekli. Görüyor musun? Hemen Belce'nin altında bak şurada bir ev var. Tek ev. Gecekondu'nun evi. Yukarısı onun tepeye doğru Belce. Belce kısımlarının evleri belki teker teker görürsünüz.
Bayrağımız da şey.
Ondan sonra arkadaşlar bu arada bayrağımız da Göğcalı'nın tepede şanlı şanlı dalgalanıyor. Bunu da gösterelim size. Her nerede olursak olalım bu bayrak hep dalgalanmaya devam edecek. Evet, bayrağımız da burada. Buradan gelirsek dayı sen Belce ile ilgili bir hanın var mı?
Yok Belce'ye
Söyleyeceğim şey var mı orada?
Yok Belce'ye pek çok gitmezdi.
Ha, sen çok gitmezdin. Oradan geldiğimiz zaman Göğcalı'nın üstüne doğru. Tabii eskiden ormandı ama şimdi şey olmuş. Yeni arkadaşlar evler yapmışlar oraya. Güzel güzel evler yapmışlar böyle manzaralı manzaralı iki tane. Görüyorsun birisi bizim gençlerin ne diyorlar onun ismine?
O gençliğin adı vardı.
Yok yok, evin ismine ne diyorsun? Ne City?
Çatak.
Çatak City. Kırmızı olanın ismi Çatak City. Çatak City'ydi onun ismi. Öyle der gençler, öyle diyorlar. Buraya hem kayıkla hem de arabayla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Arabayla uğraşabiliyorsunuz. Diğer evin yanında da, diğeri de Hasan'ın. Ben de oraya kadar geldim arabayla. Tabi buraya gelmek de bayağı bir meşakkatli. Yani yolu bayağı uzun bir yoldan geldik. Uzun yani. İnişleri, tepeleri, virajları çok keskin bir yer. Onun için gelecek arkadaşlar dikkat olsun. Mutlaka ve mutlaka yanında yedek lastiği olsun. Yoksa yolda kalırlar vallahi. Yedek lastik şart. Çünkü kaylankaya taşının ne zaman lastiği deleceği belli değil. Oradan geldiğim zaman şöyle geçelim az yavaş yavaş. Böyle gelelim bu kenara doğru size en önemli yer. En önemli yer Çatağın Dere'yi göstereceğim. Buradan tam görüntü var. Gelirsek böyle Çatağın Dere'ye doğru gidelim oğlum. Tam şuradan araya doğru alalım değil mi dayı? Böylesi buradan bence çok da güzel.
Yok yok. Neyse geliyorsun, gel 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 oğlum. Al buraya gel. Şuradan size tam şeyi göstereceğiz arkadaşlar. Yani çatak mevkisini göstereceğiz bir şekilde görebildiğimiz kadar. Çatağa doğru tut oğlum, çatağın karalarına doğru. Tamam, inme aşağıya. Taşlar kayabilir. Şimdi çatakla Kırcağız'ın kaşı. Yani şu an için biz şeydeyiz. Kırcağız'ın kaşı karşısındayız. Kırcağız'ın kaşa doğru da çatağa doğru tut önce bir çatağa. Dayı şimdi neredeyiz? Burası nereydi?
Neresi?
O
Burası Göğcalı'nın işte köyün Göğcalı'ya giden yol.
Heh. Evet, köyün Göğcalı'ya giden yolundayız. Göğcalı'nın tepedeyiz. Dereye doğru bakıyoruz. Size dereyi tanıtacağım. Hemen karşımızdaki Kırcağız'ın kaş. Tam Kırcağız'ın kaş. Kırcağız'ın kaş da derenin arasında ne kadar darmış. Bizim zamanımızda çok giderdik, çok geri çıkardık. Ama şöyle bakınca ya dersin ki 200 metre. Öyle mi dayı? Buradan baktığın zaman dersin ya 200 metre, dersin, taş çatlasın 250 metre dersin. Halbuki sen inince kilometrelerce yürüyordun. Nasıl oluyorsa artık o. Demek ki o kadar büyük bir derinlik var burada. Demek ki iyi bir vadi var burada.
Şimdi oradan abi daha Horoz tabii o tepeden indiğin zaman Horoz Tepesi'ne iniyorum. Yani
Aha.
okulumuzun şeyi o arka tepesi orası. Horoz Tepesi vardı daha. Tepeden de daha biz aşağıdayız.
Şimdi şu aralarda evler vardı.
Tabii tabii tabii.
Evler şöyle inerdi.
Evet.
Suyun şimdi ortasında o evler. Tabii derenin kenarında okulumuz vardı. Çataktan gelirken okul vardı ama ya şimdi şöyle bakınca diyorsun ki evi nereye koyduyduk? Ev, okul nerede? Sudan bakınca öyle gözüküyor. Okul nereye sığdı, ev nereye sığdı diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Ya tabii ki buradan onları keşfetmek öyle kolay değil.
Ha. Ayrıca buradan indiğimiz zaman direkt bizim eve inerdik. Evin hemen üstüne inerdik.
Hatta şey buraya kadar gidelim yavaş.
Buruna doğru gidelim arkadaşlar. Nereye kadar gidebildiğimiz gidelim. Tam Göğcalı'nın zirvesindeyiz. Göğcalı'nın zirvesinden köy tarafa doğru iniyoruz yavaş yavaş.
Bağırmayı
Yok ben duyurdum ya. Duymayan belki Göğcalı'nın özelliği işte. Ha, taştan öyle özelliği var. <laughs> Taylankaya mı aldın dayı?
Aylankaya. Şimdi normalde bu taşı şu şekilde attığın zaman ha şimdi onu o şekilde o kadar hızlı atıp da ondan ses çıkartacak bir halimiz yok. Çünkü artık o çocukluktu. Bunu attığın zaman Ses çıkarırdı cıv diye. Gerisini demiyorum. Böyle bir ses çıkarırdı.
Çocukken.
Çocukken.
Bir de taşların şöyle geç. Katmer katmer oluşu da farklı bir şey. Yani böyle desen desen gördüğünüz gibi. Yani taşlar böyle özel kesilmiş gibi baksana, kaldırdığın zaman kalkıyorlar parça bak.
Ya.
Sanki özel kesim yapılmış taşlara, özel dizilmiş gibi. Taşlar da bölüm bölüm bu arada. Devam ediyoruz arkadaş, iniyoruz. Köyümüze gidiyoruz.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim ha. Buralarda ağaçları kesmişler. Yerlerine suyu doldurmuşlar. Eskiden taş duvarlar dikmişler diye diktik ama taş duvar değil maalesef su dolmuş.
Benim ilk geldiğimde su buralardaydı. Buralar kapalıydı arkadaşlar.
Kapalı ki
Buralar kapalıydı. Çok çekilmiş. Bayağı, çok değil de bayağı bir çekilmiş yani. Atmışlar.
İyi gidiyor.
Dayı çoktur buralarda anın senin. Benim de anım çoktur. Çok çıkmışımdır bu tepelere.
Şimdi çoktur, çoktur, çoktur.
Bütün köylerimizin mutlaka anıları vardır.
Milletin, tabii milletin evine taş duvarlar. <laughs>
Bu tarafı şeydir herhalde, Civdaz'ın evidir.
Tamam.
Saldırı Emi'nin evi, Civdaz'ın evi.
Tabii şimdi ondan sonra Şeyh Dostların evi yukarıda.
Bu kısım o bölüme geliyordu. Oradan Mahmut Mustafa, Mahmut'ların evi. Türkmenoğulların evi. Ahmet Emmi'nin evi de oradaydı.
Aynı.
Ha. Oradan
Mahmut gibi Mahmutların evi.
Mahmutların evi ve bizim eve gelirdi ondan sonra. Türkmenoğullardan evinden sonra. Kapı kapıydı.
Eray, kameraman arkadaşım dikkat et ha.
Aman aman buralarda artık taştan gelirse düşmeyelim.
Biraz daha şey yapmış.
Keskinleşti taşlar.
Şimdi iki tanıtım da ben yapayım. Şimdi şu görmüş olduğum çiçek yazın toplanırdı. Herkes evine ortasına ya
3 gün mü? Ne diyorlardı onun ismi?
iğde dediğimiz biz de silcan diyoruz. Onunla birlikte kollardaydık hani güzel kokusundan. Çok güzel kokar. Tavsiyemdir. Bir de şu taş. Şimdi şu şekilde bir yuvarlak bir taş koyduğun zaman bakkalcı bunu alırdı. Onu bir teraziyle tartardı. İşte bu taş kaç kilo? Yarım kilo. Yani demir Ne diyorlardı? Terazinin şeyine ne diyorlardı? 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, onun ismini şimdi bilmiyorum, unuttum vallahi. Onun yerine taş korladı. İşte yarım kilo ise yarım kilonun yerine demiri koyacağına taşı kordu. Yani bu taşın da böyle bir özelliği vardı. Özellikle giderlerdi onu seçerlerdi. Kiloya kaç gram geliyor işte, 1 kilo mu 2 kilo mu, ona göre taşı korlardı. Diğerinde artık ne vereceklerse yiyeceği kollardı. Öyle bir özelliği vardı bu taşın. Şimdi <clears throat> önceden Göğcalık bu kadar açılmamıştı. Şu an şeye doğru iniyoruz, köye doğru. Az kalsın, az daha gitsek Yumru'nun evine geleceğimiş.
Tam köyden çıkınca en zirve buraydı. Ondan sonrası bir iniş gibi bir şey vardı yanlış.
Evet, evet, iki tepeydi şu.
İki tepeli şey diyor.
Evet. Evet, şey olarak, zirve olarak buraydı.
Tam ilk zirve, tam köyün ilk çıkışı hiç durmadan yokuşa doğru çıkan zirve, tam zirvedeyiz.
Evet. Evet. Ondan sonra ikinci zirveye çıkıyordu.
Ondan sonra geliyor. Taş kaydıralım mı?
Evet, sizin için ben köye doğru gideyim isterse böyle bu şekilde. Aşağıya doğru. Yani suyu da dibe doğru dalarsam köyü bulurum gibi geliyor. Ama artık bir daha çıkış olur mu olmaz mı o da <laughs> Allah bilir.
Çocukken de taş kaydırırdık ha. Onu da göstereyim.
Evet, göster.
Oğlum atayım bakalım becerebileceğiz mi?
Bu da yeni bir şey.
Becerebilirsek ne mutlu. Beceriksiz olduk. Fazla kaymadı. Aha bu da öyle gitti. Ey gidi geçti. Bak böyle taşları kaydırırdık eskiden çocukken çok.
Yani tırmaktan.
Irmakta çok atardık ama şimdi unutmuşuz. Köyümüzün suyunda azıcık şöyle elimizi ayağımızı yıkayalım arkadaşlar. Dayı var mı tabii diyeceğim bir şeyler burada? Burayla ilgili anın var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Köyün bu tarafı yazı. Tekrar anlatırım. Yani köyün bulunduğu mıntıka tam burası. Bu burun işte Yumru'nun evinin oradan Köyün içine kadar giderdi o yol. İşte karşı tarafta şurada aşağı yazı, normal yazı, Şah Mahmut. Onun karşısı da işte Belce Deresi, pardon Belce Deresi, Gökçe Deresi. Ve bu şekilde Bafra tarafına giderdi. Bu şekilde de Vezirköprü tarafına giderdi. Benim çok geçenki videoda gene bayağı anlattım. Sen anlatmak istediğin şeyler varsa anlat.
Yok, benim anlatacaklarım bu kadar.
Evet. Yerden aranıyorsunuz. <laughs>
Efendim. Nereye? Ateş mi var?
Bu videoyu çekimlerde yeğenim Eray'a çok teşekkür ediyoruz.
Ha, tamam. Tamam.
Çekimleri o yaptı. Kendisine Allah razı olsun. Bize çok yardım etti bu gezide. Ben de Eray'ı çekeyim. Ver Eray'cığım. Evet.
Kameraman.
Evet, şimdi ben de Eray kardeşimi çekeyim. Çünkü Allah razı olsun bize çok iyiliği dokundu. Kendisine de görüşlerini alalım. Yani buraya, bu taraflara ilk defa geliyor. Doğru mudur Eray'cığım?
Doğru, ilk kez geliyorum buraya.
İlk kez geliyor. Kendisi yüksek tahsilli adamdır. Yani biz okumuş adam olarak onu köyü görmedi ama köyün nerede olduğunu gördü. Evet Eray'cığım, söyle şeylerini alalım senin de. Görüşlerini buralar hakkında.
Burası gerçekten manzara olarak güzel. Yani köyün eski halini bilmiyorum. Fotoğraflardan görmüştüm ama bayağı da yüksekmiş bu tepeler.
Hı.
Şimdi çok alçak duruyor suyla beraber.
Evet, suyla birlikte dümdüz arazi olmuş.
Aynen. Onun haricinde buraya gelmeyi düşünen varsa bir sinek ilacı getirsin. Çok fazla sinek var. Onu söyleyeyim.
<laughs> O şey yaz <laughs> şey olduğu için o normalde
Sessiz sessiz kaşınıyorduk.
Aynen.
<laughs>
sıcak burası.
Çok sıcak.
Şu an bugün sıcak. Normalde geldiğimizden beri hava yağışlıydı. Gene bugün de yağmur şeyi var. Evet, Eray yeğenimin görüşleri böyle. Yani sinek ilacınızı yanınıza alın diyor. Ya da onun koluna sürünenleri var. Ondan olabilir. Şu an sizi köy manzarası, yani köyün bulunduğu manzarayla baş başa bırakıyorum. İnşallah umarım hani bir şeyler tanıtmış olma şeyi var içimizde. Mutluluğu var. Şekil şema olarak şöyle bir size,
Bunları sen mi getirdin taşı?
evet,
Ne kadar güzel taş.
şey kilogram taşı.
Ne kadar güzelmiş.
İşte karşıki işaret tepesi, tepeler. Çatan Dere bu şekilde. İşte Govcallık. Yeğenler, yeğenin oğlu.
Çekersin.
<laughs> Göz.
Gözlüğü çıkarayım da gözlerim gözüksün.
Sarıkaya. <laughs> Sarıkaya.
Zaten mavi gözlerim çıksın.
Alancık. İşte Sarıkaya'nın üstünde belce var. Orada buradan gözükmüyor şimdi. Karşıda Öteaçe dediğimiz yer var. Onun yanı şeyinde fırındar var. Artık bir daha geri dönüş olmayan bir durumdayız şu an. Yani bunun bir daha geri dönüşü yok. Bundan sonra ileriye bakacağız. Allah'a emanet olun diyoruz. Bu videomuzda bu şekilde noktalıyoruz.